Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün Minecraft mod tanıtımlarının ilk bölümündeyiz. Bugünkü inceleyeceğimiz modun adı e, bir şey Guns moduydu. E, çok güzel bir mod. Cidden çok hoşuma giden bir mod. Bu gördüğünüz gibi oyuna bir sürü silah ekliyor. Bunların hepsini ben e, tanıtamayacağım ama birazına bakarız işte. Neyse hemen başlayalım. Paraşüt. Heh, şimdi paraşütten başlayalım. Paraşüt ne işe yarıyor? Paraşüt böyle, hatta şöyle yapalım. Arkadaşlar ben bunu uzatayım da geliyorum. Evet, evet arkadaşlar biraz uzattım ucunu. Ha, böyle uzaktayız. Ha, üst taraftayız. Arkadan zombiler geliyor. Ee, at nasıl, ne, nasıl kurtulacağınızı bilmiyorsunuz. Kılıcınız falan hiçbir şeyiniz yok. O zaman alıyorsunuz abi paraşütü. Hop diye atlıyorsunuz. Bu sizi yavaş yavaş aşağı indiriyor. Ben hiçbir şey dokunmuyorum şu anda. Ee, hiçbir şeye dokunmuyorum. Kendisi şu anda yavaş yavaş aşağı indiriyor beni. Böyle yavaş yavaş aşağı iniyorsunuz. Ve böyle yere düşüyorsunuz. Ondan sonra kaçıyorsunuz böyle. Hani çok güzel, hani çok işe yarıyor. Hmm, e, bunu hani illa şeyde, illa benim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Film çekerken falan da işinize yarayabilir. Minecraft filmi falan çekeceksiniz. Ee, neyse. Onu geçelim. Benim çok hoşuma gidiyor işte. Bunun özel yetenekleri olan Ha. Granny... Lan dur. Ha. Bu ne, bu ne abi, hiçbir şey bilmiyorum. Ben şu anda yani sizle beraber inceliyorum. Yani ben de hiçbir şey bilmiyorum yani. Hiç incelemedim dediğim gibi. Ha. Neye bakabiliriz buradan başka? Ha. Çok hoşuma gitti benim. Bu değil lan. Şu. Heh, mavi. Elinizde şöyle duruyor. Çok şekil duruyor elinizde falan. Çok şekil duruyor. Böyle arkadaşlar silahların özelliği var. Böyle gidiyorsunuz. Eğim yapıyor. Yakınlaştırıyor. Böyle, böyle geliyor. Hatta bir şeyin üstüne deneyelim. Böyle mesela neyin üstüne deneyelim? Ee, zombinin üstüne deneyelim. Zombi aslında gece. Şöyle. Zombiye geliyorsunuz abi. Eğim diyorsunuz. Böyle bir ateş ediyorsunuz. Ama doğru tutmanız lazım. Ha, ölüyor. Ve ne atıyor bu? Ok atıyor. Ee, hani bence daha fazlası olamazdı. Hani güzel. Ok atması bence hani daha mantıklı. Hani başka ne yapabilirler ki abi? Neyse. Bunu ben anlayamadım. Ne, ne, ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Bu bıçak arkadaşlar.
Ee, bunun, bu ne işe yarıyor? Ee, böyle adama geliyorsunuz, bu şey yapıyor böyle. Arkadan geliyorsunuz mesela buna. Yavaş yavaş geliyorsunuz böyle. Zaten hepsine tek atıyor. Geliyor böyle yavaş yavaş geliyor. Böyle bir vuruyorsunuz, adam direkt ölüyor. Hani çok güzel, bence bu da güzel. Hmm. Bence bu da güzel işte. Devam edelim. Şöyle bombalarla devam edelim. Bu ne abi? Smoke grenade. Bu arkadaşlar şey. Böyle etrafa smoke atıyor. Hiçbir şey göremiyorsunuz böyle. Adam önünüze atınca yavaşlık falan da geliyor böyle. Öyle oluyor. Sizi hani kötü duruma düşüyorsunuz. Bayağı kötü oluyor. Bu ne? Bu da molotof arkadaşlar. Molotofu ne yapıyor? Molotofu böyle atıyorsunuz. Bom, yakıyor etrafı. Çok güzel. Patlamıyor. Direkt yakıyor. Ee, bu da çok güzel. Ondan sonra bu ne? Fragment Grenade. Bunu bilmiyorum. Böyle atıyorsun. Ne oluyor bu? Ne oluyor lan bu? Ha, takip ediyor. Takip ederek patlıyor. Adamı takip ediyor arkadaşlar bu. Arkasından ondan sonra patlıyor. Güzel. Güzel. Bu grenade zaten biliyorsunuz. Şöyle atıyorsunuz. Patlıyor direkt. Böyle duruyorsunuz. Bam. Ee, ondan sonra ne var? Bunları geçelim. Yani, şu. A K kırk yedi. Keleş var. Böyle keleş şöyle basılı tutunca fazla atıyor. Ee, çok güzel. Ondan sonra bundan sonra bazukayı göstereyim. Bazuka da çok güzel. Ee, bir dakika, bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, yani ne, neyden sonra ha, ee, bazukayı gösterecektim. Bazuka da elinizde bu şekilde duruyor. Güzel duruyor. Bazukayı böyle arkadaşlar duruyorsunuz. Fire diyorsunuz. Bam diye patlıyor. Çok güzel hani. Bunu bile adamlar çok iyi güzel yapmış. Çok güzel yapmış. Ha, e, yaylar. Yaylar bu ne yayı abi? Bu ne ya? Bu ne yayı? Explosive yayı mı bu? Aynen, explosive yayı. Bu arkadaşlar patlatıyor. Ha, ve şu özelliği var. Çok güzel bir şekilde bak. Pat, patlıyor. Aynen patlıyor. Biraz duruyor, patlıyor. Çok güzel bir özellik. Hani çok güzel bir, hani modu ben açıkçası çok sevdim. Çok güzel, hoşuma gitti. Crossbow. Bu da direkt, direkt bow zaten bildiğiniz. Crossbow özelliği de şu. Dürbünü atıyorsunuz. Böyle duruyor işte.
Ee, Crossbow da bu şekilde. Ee, sadece inceleyen hani in, bakacağımız şeylere bak. Ha. Bakacağımız şeylere bakıyoruz. Bu ne? Desert Eagle. Tabanca. Çok güzel arkadaşlar. Böyle duruyor elinizde. Çok hoş duruyor. Ee, böyle geliyorsunuz. Yakınlaştırınca böyle oluyor. Böyle bir vuruyorsunuz fire diye. Şöyle göstereyim hatta daha güzel olur. Şöyle yapıyorsunuz. Böyle yakınlaştırıyorsunuz. Böyle bir vuruyorsunuz. Ok atıyor. Çok güzel. Ee, hani güzel yani tabanca. Adamlar sonuna kadar yapmış yani. Bu da gold olanı. Hiç farkı yok aralarında. Bu da Dragunov. Bu neymiş? Ha, sniper'lı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir dürbünü var. Ya bunlar çok güzel arkadaşlar. Hani çok hoş yarıyor. Bunların yapımını bilmiyorum açıkçası. Onun kadarını bilmiyorum. Ee, bu pompalı galiba, bizon diyor. Ne abi bu? Bu ne abi? Pompalı galiba herhalde. Ee, gerçi biraz da efekte uğraşsalarmış. Güzel olurmuş. Glock. Bu ne? Bu da tabanca galiba. Tabanca. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Neyse geçelim. Ee, Dragunov buna bakmıştık. Ee, kısaca böyle arkadaşlar mod. Ha. Minigun'a mini, minigun'a bir bakalım. Minigun hiçbir şeye yaramıyor arkadaşlar. Ateş edemiyorsunuz. Bu da normal roket atar. Bildiğiniz roket atar. R P G bu. Ee, bildiğiniz silah modu işte bu mod arkadaşlar. Çok güzel. Silahlar getiriyor oyuna. Ama benim sevmediğim olay sticky bomb yok. G T A beşten belki biliyorsunuz sticky bomb. Hastasıyım. Ya, yapışkan bomba yani çok güzel. Ama niye ondan yok abi? Niye ondan koymadınız? Neyse. Hmm. Bu böyle yani bu kısacası bu kadar arkadaşlar silahlar. Bu ne? Buna hiç bakmamıştım. Size beraber bakacağım. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Şöyle ben bıçağı elime alıp şöyle yapıp. Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle Minecraft videosu, Minecraft mod tanıtımı istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı ve yorum atmayı, like atmayı ve yorum atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.